Verdim, verdim.
Evet Sayın Aliler. Ali Merto, Domali, Amipali, Ospali, Malatyali.
Bir de Zafer Ankıl.
Ve Zafer Ankıl. Şimdi belki gemimiz yıkıldı. Belki Malatya'dan atıldık. Ama burada, bu topraklarda, buraların efendisi olmaya geldik. Allah belanı vermesin ya. Bir dinlesene oğlum, geçsene ya. Motor mu var götümde anlamıyorum ki.
Bu akşam koronaya bak. Bu akşam dertlere bak. Bu akşam sıkıntılara bak. Sazana bak. Allah. Araban geliyor yankeri. Bitti aganda. Son. Vur beline kazmayı. Bu akşam öyle bir gece geçti ki getirdiler A T V'den, getirdiler Kanal D'den, getirdiler Star T V'den.
Kobra!
Kobra Murat!
Arabası geliyor.
Hani öyle düşüyordu. Hiçbir şey olmuyor. Oh be, oh be. Ne oh be yani olmuyor işte. Nerede hata yapıyorum? Ha! Ha dur. Bu çocuğum.
Düşündüğüm gibiymiş bu arada.
Yarım saattir kafayı yedim burada, kafamı duvarlara falan vuruyorum.
Siktir lan yarrağım amcık. Burada hava yapma bize, yarım saattir çözdüm de beş bin I Q'muş gibi vururum ağzına seke seke geri gelirsin ha. Yarım saattir çıldırıyorum burada kendimden geç.
sekiz kere dört, sekiz kere dört, sekiz kere dört, otuz iki. otuz ikiden bir çıkar. otuz bir.
Nere?
Merkezi bir yere olur abicim.
Okulu. Bu ne? Hangi okulu yapacağız şimdi önce? Elementary School. Tamam. Bu yapacağımız ilkokul daha.
İmam Hatip ya.
Ben niye güldüm ki abi bu kadar?
Dur ceset dur.
Ben şeye gülmüyorum. Cesedin gülmesine gülüyorum böyle.
Kendi başına eğleniyor şu anda.
Cümlesini bitirmeden gülmeye başladım.
Belediye falan da izliyor. Biraz daha böyle ee, yayında bir video izlerken cinsel ee, rak, cinsel rak gösteriyor. Ee, ondan dolayı da bir kafa tatili. Aynen. Genital rak gösteriyor, aynen öyle. Yani tabiri hani şey olmak gerekirse dilimizin de ayarını bilelim. Aynen öyle, aynen öyle. Öyle bir durum var. Öyle bir durum. Üstü kapalı. Üstü kapalı söylemek gerekirse genital obje ee, penis çükü gibi. Yani o nasıl artık bilmiyorum. Hani herkesin kendine göre bir söyleyiş tarzı var. Hani o tarzda e, çok da üzerinde durmamak gerekirse, yani çok da üzerinde durmamak gerekirse kısaca da deniliyor. Ee, aynen aynen. Küçük organ. O kişiden kişiye değişiyor. Herkesin kendine göre, büyük ihtimal sen de gördüğünü yazdın. <laughs> Oğlum.
Şu an çalışmıyorum. Hayır, iş yok. Yani... Ne? Neden? Aa, sopa elimde kaldı.
Cere
Senin ananı kim oli?
Oğlum o adam geri zekalı bu arada. Şimdi bir daha çıkacak oraya. Şimdi götür aldı. İlk killini aldı ya. Aynı şekilde pikleyecek ve ölecek. Deniyor. Şimdi çocuk zeki meki zannediyor kendini. Buraya gelecek.
Adamların ikisi de oturuyor. Karşınızda tam. Adamların ikisi de karşınızda oturuyor.
Şu an moralim bozuk.
Abone olmak yetiyor dedin. Yarısını bilmem altı ay üstü sablara dedin. Bilmem on iki ay üstü sablara dedin. Ya birader yarısını falan değil. Bak nankörlük yapmayın. Siktir git bir daha sab olma sen o zaman, tamam mı? Sen nankör bir adamsın. Bir daha sab olma. Çekilişe katıldığını görürsem s**kerim belanı. Çıksa da vermeyeceğim sana. Ver abi. Vermeyeceğim amına. Amcaya bak ya. Ulan çekilişin yüzde doksanını bütün sablara yaptım. İnsanlar burada otuz altı aydır sab oluyor. Gelmiş turuncu turuncu amına koyayım. Pepega pepega. Altta altta yaptı. Hani gel siktir git.
Okay. Forget everything else. Do you want to kiss me right now?
Evet. Tabii ki de.
As in if there was no computer screen between us?
Tabii ki de, tabii ki de.
Adblocker.
Selam.
Merhaba.
Merhaba.
Valla bir kere yaptım hayatımda, onu da sana yaptım. Bu daha Yayınlara yeni başlamış, lafımı dinlemiyor.
Başka diyor. Başka diyor.
Başka işte sen. Sen ben misin?
Biz arkadaşız.
Başka Sen.
Arkadaşız. Başka.
Ha, yok öyle olmadı, yok. Öyle böbürlendiğim olmadı.
Hmm.
Ama sana bir lafımı dinle diye ters çıktığım oldu bir kere benim.
O arkadaşız, o ayrı. O arkadaş arasında olur.
Delir, Delirt orospu beni. Bir şey anlatıyorum.
Orospu derken?
Orospu derken.
Niye bunu insanlar içinde açıklıyorsun?
Pazarlama ya- yapan şekilde. Şöyle ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bana diyor ki.
Kaşıkları çekiverin beline.
Mesela yani böyle örneklendireyim diye lan.
Bir tarafım ortası kalkıp oynayasım geliyor. Bak bak hassas noktalarım var, yapma oğlum.
Örneklen.
Kaç kaç. Oğlum beni
Lan vurma. Ce
Kardeşim sahil güvenlik, sahil güvenlik.
Gemiye vurmayın gemi.
Güvenlik geldi.
Sahil güvenlikmiş lan, sıkıntı yok. Vurmayın vurmayın. Gemiye vurmayın, gemiye vurmayın, gemiye vurmayın.
Sahil güvenlik.
Vurma. Gemiye vurmayın. Vurmayın, vurmayın, vurmayın. Yasak. Yasak şimdi vurmayın. Sıkıntı yok.
Burada vurayım.
Mariana taşımıyoruz. Yok yok, gülme, vurmak yasak. Vurmak yasak. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Abi görüşürüz.
Düşürücülükten
Allah'a emanet.
Hadi bay bay.
Kanka bak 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 kan işte.
Sıktı Ulan Mesut, adam beni öldürüyordu.
Burada mı? Üst katlar falan var.
Adam öldürdü mü?
Ama adam
taklaya götürmüş taklaya.
Gel.
Gel gel.
Ulan dur. Bana vurma, gemiye vurma. Geri zekalı kılıcı götünü sokarım. Amına kodum sala.
Ekipteki herkes iddialı, anladın mı? Ben de kendimi tanıtayım. Arkadaşlar merhaba. Ee, ben emniyet amiriniz Çağrı Ergün. <clears throat> Bombalardan anlarım ama sarışın bombalardan apayrı anlarım, onu da söyleyeyim.
Verilmiyordu. Veriliyor arkadaşlar, veriliyor. Çok biliyorsunuz ama mesela tam abone olurken orada sağ altta yazıyor ya K D V. Veriliyor.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. E, abone olmayı unutmayın. Çana da sokmayı unutmayın. Twitch bilmiyorsanız da gelin.